Geldiniz. Bugün e, bir dakika adını bakayım. Okunuşunu tam bilmiyorum. Zens Battle Sweet Match. Şöyle dört yüz yetmiş dokuz T L'de bir tık fazla ama işte elden ne gelir. Ee, evet, bugün bunun açılışını yapacağız. Bir dakika, kamera açısını ayarlıyorum. Hadi bakalım ya Allah. Bismillah.
Ya tam yapayım da. Bir şey yapacağım anneme.
Ne oldu abicim, ne oldu?
Anneme haber vereyim.
Neyse işte böyle bunlar çıktı. Bu arada yere düşen şey ayrı. Neyse. Ee, şimdi biraz düşündüm de size bitmiş halini göstersem daha iyi mi olur? Zaten pek kişi izlemiyor da kanalı. Bari en iyisi şöyle çekeyim. İki torbamız var. Ben en iyisi yapıp geleyim. Ya da siz de görün ya. Öyle anlamı olmaz. Abicim yeri hafif ayarla. Bu arada dostlar, sizce bundan sonra yapılışını da siz de izlemek ister misiniz? Yoksa bittikten sonraki halini mi yapayım? Evet efendim kuşum. Bu kadar sessiz konuşmana gerek yok.
Abi videoyu durdur da ben de arka planı değil.
Evet, karakterlerin adını pek bilmiyorum. Ee, ne olup ne bildiğini de. Şöyle galiba dur. Adına da bakayım, şu karakterin okunuşunu biliyordum da. Zaten bir bunun okunuşunu biliyorum. O kadar Ninjago var. Adam akıllı Zane'miş. Hadi bakalım. Ee, galiba bundan başlıyoruz. Odur. Odur, video çekiyorum abicim.
Ses geliyor ya. Senin ne biçim ya?
Ya bununla nedir benim bu yaşadığım imtihan? Al.
Ya iyi yüzümü de göster.
Olacağı bu. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs>
Bunun adı da Yiğit, tamam mı? Videoyu çeken kanalda Yiğit. Hadi.
Uyduruyor. Lakap taktı bana.
Yemin ederim Allah Kur'an çarpsın tuvalette ekmek yiyeyim. Adı Yiğit bunun. Dokanlı çocuktu.
Abim uydurma istersen.
Hadi diyelim adım Yiğit olsun. Değil de.
Yemin ederim Yiğit.
Hadi diyelim el alem öğrendi benim adımı.
Kimliğini göstereceğim.
Senin, senin yaşı.
Kimliğini göstereceğim.
Evet dostlar. Normalde sizle beraber yapacaktım dediğim gibi ama ne yazık ki e, ufacık bir sorundan dolayı kendim yapıp size göstermek zorunda kaldım. E, bir kere daha göstereyim. Ninjago abi lütfen telif atma. E, bakayım adını. Dart. Bunun okunuşunu bilmiyorum. Bilen yazsın yorumlara. Ve şey Zeyn. Yani yazılışı bu. Bir kere falan izlemiştim Ninjago'yu ama unuttum. Evet, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok sağ olun, var olun. Çok küçük bir parantez açacağım. Şunu kendim ekledim. Bir tane ejderha yapmıştım da onun bacı. Ben sesimi ben de bu bir pençe olarak dursun dedim. Hoş olur diye düşündüm. Böyle, bu kadardı. Fiyatını da söyleyeyim, dört yüz yetmiş dokuz lira. Ee, sesimin de garip olduğunu biliyorum. Bağışlayın efendim. Biraz hastayım. Görüşme dileğiyle. Bay bay.